Anne.
Bu yenir değil mi Yasemin?
<laughs> Bildiğim kadarıyla yani oraya baksana.
Alsana.
Taraftan aşağı küçücük bir tane asılmış.
Ne kadar da güzel olmuş. Ha burada çok var. Onları nasıl alacağız?
Abi vereyim mi Yasemin?
Ver de sen de gel, ben korkarım burada.
Geleceğim de. Sen gabi al, ben bakayım çıkma için yol bulayım üstüne.
Ben oradan yukarı çıktım oradan.
Buradan ben çıkamam. Aha gabi abre koydum.
Az dur, bunları alayım.
Ha, ilk aldığımız biraz kırmızı görünüyor. O belki şeydir ama.
Onlara bir şey olmaz diyorlar ama gözler abla.
Yok şuraya dursun da şey yaparız.
Burada iki tane daha.
Babaanneme sorarak. Az bakayım. Oh, maşallah ne kadar da büyük olmuşlar. Taptaze.
Geçmişler anne. Gel de bak. Burada yılan bir şey çıkmaz. Kovayı da al da gel.
3 gündür bayağı bir yağmur yağdı arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun, hamdü senalar olsun ki fazla bir afat olmadan yağmur geçti. Rabbim her türlü kötülüklerden korusun inşallah ülkemizi, yurdumuzu, milletimizi. Evet, akşamüstü de arkadaşlar gerçekten manzara kendini de güzel gösteriyor güneşle beraber.
Şuralar hep su dolmuştu arkadaşlar. Burası hala yine var. Yağmur keseli 2 saat oldu. Şurada da var arkadaşlar. Burası işte su doldu. Oradan aşağı şu hemen o su toplanmış yerin, şu brandaların doğrusu fındığa doğru olan yer benim bahçe bizim. Orayı işte yatırdı rüzgar, yağmur. Fazla bir şey yok işte arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Onlardan öyle bir şeylerden bir şey olmaz. Gelen öyle şeylere gelsin. Allah sağlık, sıhhat versin. Hepsi düzelir. Akşam güneşi muhteşem. Şöyle bir sizlerle yağmurdan sonra akşam güneşini bir paylaşayım dedim. Biraz geç kaldım herhalde. Arkadaşlar, güneş de artık geçmek üzere. Şuralar hep su şey olmuştu, sel gelmişti. Bayağı bir şuralardan düştü buraya. Şu kenarlar hala su akıyor arkadaşlar. Şurası mesela duvarın yarısından su akıyor aynı pınar gibi. Yani bu aşırı yağıştan yukarıdan biriken suların oraya süzmesinden dolayı akıyor tabii. Evet, güneş batmak üzere arkadaşlar. Biraz kara bulutlar görünse de o Rabbim bilir artık ama yağmur bulutuna benzemiyor arkadaşlar. Akşam güneşinin bulutlara vurmasıyla olan bir güzellik. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.